Evet, Risale-i Nur külliyatından kalbimize, gönlümüze ferahlık verecek bazı yazılar e, okumaya devam ediyorduk. Eğer dünya ebedi olsaydı, insan içinde ebedi kalsaydı ve firak ebedi olsaydı, elimane teessürat ve meyusane teellümatın bir manası olurdu. Fakat madem dünya bir misafirhanedir, el hukmu lillah demeli, o verdi, o aldı, elhamdülillahi ala külli hal deyip sabırla şükretmeli. Evet, bu bir taziyename içerisinden bir paragraftı. Çocuğunu kaybetmiş, dünyanın en büyük musibetlerinden birisine hedef olmuş bir kişiye teselli babında yazılan bir mektubun içinden bir paragraftı. Şimdi üzülmeye hakkımız aslında yok mu? Var. Ama çok üzülmeye hakkımız olması için şöyle düşünmek gerekiyor. Dünya ebedi olsaydı, yani biz bu dünyaya geldik ve bu dünyada sonsuz hayat yaşayacağız. Bu dünyadan artık hiç ayrılmayacağız. Dünya hayatı hiç yok olmayacak, kıyamet hiç kopmayacak. Böyle bir şey olsaydı dünyevi musibetlere üzülmekte haklı olabilirdik. Firak ebedi olsaydı yakınlarını kaybedenler için, yani yakınlarını kaybedenler bu dünyada kaybediyorlar. Araya bir hasret, bir özlem girdiği doğrudur. Fakat ikinci ve gerçek hayatımız olan ahiret hayatında onlara kavuşacağımızın teminatını Cenab-ı Allah verdiğine göre firak ebedi değil, ayrılık sadece geçici. Geçici olduğu için de ancak bir kişi evladını bir memlekete uğurlayıp da beş on yıl sonra görüşeceğiz diye bir üzüntü elbette yaşar. Böyle bir üzüntüye insan meyyaldir, hakkı da vardır. Ama yok olmuş gibi, sevdiği şey artık büsbütün gitmiş gibi, toprakta çürümüş mikroorganizmalara dönüşmüş gibi, aynı yan yana gelmenin imkanı yokmuş gibi düşünürse, bu da inançsızlığın ancak getirebileceği bir düşüncedir. Ancak o zaman üzülmeye insanın hakkı olabilir. Kendini yıpratmaya hakkı olabilir. Çünkü telafisi olmayan bir acı söz konusu olmuş olur. Fakat dünya bir misafirhanedir. Bunu hatırlamak gerekiyor. Yani insan kendi evindeki problemlere daha duyarlıdır. Ama bir oteldeyken bir iki pürüz görürseniz canınızı çok sıkmaz. Alt üstü bir gece kalacaksınız. Bir dinlenme tesisinde canınızı sıkan bir şey yaşasanız zaten orada bir iki saat kalacaksınız. Onu hemen hemen mevzu bahis bile etmezsiniz. Demek ki insanın kalıcılığı, konaklama süresi arttıkça o mekanlara karşı duyarlılığı, hassasiyeti artıyor. Dünyanın bir misafirhane olduğunu kavrayanlar için buradaki kayıpların da o kadar büyük bir önemi olmuyor. Ama tevehhüm-i ebediyet, Tul-i emel gibi hastalıklarla dünyada kendisini yerleşik, etrafındaki dünyayı da e, sabit zannederse, kendini e, böyle kandırırsa elbette onun yaşadığı acılar gözünde çok daha fazla büyüyecektir. El hukmu lillah demeli. Yani bu kimin kararı? Bir kişinin evladının canı alınmış. Yani bir trafik kazasıysa trafik kurallarına uymayan birinin kararı mı oldu acaba? Ee, bir hastalıksa onu bulaştıran kişinin kararı mı oldu bu? Yani bir karar kime ait olduğuna bağlı olarak insan teselli bulabilir. Bir insan dünyaya gelmesi, yani kainatta milyarlarca yıldır ortada yoktuk biz. Birden geldik. Yani bu elbette birinin kararıyla oldu. Bu kararı biz vermedik. Veren birini de tanımıyoruz. Demek ki bu bizzat Cenab-ı Allah'ın kararı. Bir kulunu yokken var etmek. E, ama bu fani varlıktan ebedi varlığa geçirmek, yani sonsuz bir varlık alemine onu geçirmek, bu da büyük bir şey. Ölüm dediğimiz şey aslında fani varlığın baki varlığa devretmesi demektir ki bu böyle herhangi bir insanın eliyle olabilecek bir şey değil. El hukmu lillah. Çocuğunu e, alma kararı Cenab-ı Allah'ın e, kararıdır. Kazalar, hastalıklar birer perdedir. Azrail aleyhisselam bile bir perdedir. Cenab-ı Allah'ın bizzat takdiridir. Böyle deyince insanın yüreği biraz daha mutlaka yumuşayacaktır. O verdi, o aldı. E tabi burada bir insanın gene yanılgılarından birisi sahiplenme. Yani benim çocuğum bana ait. Yani benim bedenim nasıl bana aitse, bu da bir yanlış düşünce ama işte elbiselerim nasıl bana aitse, evim ve arabam nasıl bana aitse, çocuğum da bana ait gibi. Halbuki bunların hiçbirisi kimseye ait değil. Bunlar birer emanet. Allah verdi, Allah aldı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Yani Allah'tan geldik. Bu kaybettiğimiz şey merkezine geri döndü. Geldiği yere geri döndü. Zaten bize ait değildi. Ait olduğu yere gitmesine bir insanın sevinilir, üzülülmez. Bu manada o verdi, o aldı. Elhamdülillahi ala külli hal deyip sabırla şükretmeli. Şimdi elhamdülillah ala külli hal çok önemli bir e, ifade. Bütün hallerden dolayı Allah'a hamdolsun. Madem ki Allah hükümleri veriyor, e, madem kararlar Allah'ta alınmış, madem kader diye bir şey var, o zaman e, bütün hallerden dolayı e, Allah'a hamdolsun. Çünkü şer gördüklerimiz hayır olabilir. O yüzden onlara da üzülmeye gerek yok. Bir tek manevi kayıplar. E, küfür gibi, dalalet gibi, münafıklık gibi hastalıklar elbette bunlara şükredilmez. Ama onun dışındaki bütün dünyevi ve maddi kayıplara şükredilebilir. Madem dünyanız ağlıyor ve hayatınız acılaştı, çalışınız ahiretiniz dahi ağlamasın ve hayatı bakiyeniz gülsün, tatlılaşsın.
Bu da Risale-i Nur'dan başka bir cümleydi. Evet, bazı kişiler ağır kayıplar vermiş oluyorlar. Çok tesellisi çok zor acılar çekiyorlar. E, adeta bütün dünyası ağlamaya başlamış oluyor. Bütün hayatı acılaşmış oluyor ve onları toparlayabilecek bir teselli de bazen bulunamıyor. İşte onların tesellisi de bu. Çalışınız, ahiretiniz de ağlamasın ve hayatı bakiyeniz gülsün. Yani dünyanız böyle geçiyor. Bu evlat acısı, bu ağır kayıp belli ki ömür boyunca büsbütün tam gitmeyecek. Bu dünya böyle oldu. Yani bu dünya ağlama dünyası oldu. İşte bu da Allah'ın bir takdiriymiş, bir imtihanıymış. E bari ahiret hayatımız ağlamasın, orası gülsün. İşte burada bir hadis-i şerif akla geliyor. E, Allah bir kulunu severse dünyayı ona küstürür. Evet, yani bu bir hakikattir. İnsan dünyayla barışık olursa, çok böyle onunla içli dışlı olursa, kalbiyle ona e, bağlanırsa bu bir felaketin e, başlangıcıdır. E, fakat Cenab-ı Allah sevdiği kulları bu felakete düşürmemek için dünyayı onlara küstürüyor e, musibetlerle. Ama bazen e, dünyayı küstürmüyor da kul kendi iradesiyle bu küskünlüğü e, meydana getirmesi gerekiyor. E, çünkü dünya ile insan aslında özdeş olmaması gereken, böyle bitişmemesi gereken iki varlık. Yani dünya insanı Allah'tan alıkoymak üzere programlanmış bir yönü de var. Dünyanın üç yüzünden bir tanesi de nefse bakan yüzü. Dolayısıyla insan o yüze aldanmamalı, kendisi küsmeli. O küsmeyince bazen işte Allah'ın rahmeti, dünya gelip küsüyor, Cenab-ı Allah küstürüyor. Bunların her biri birer birer ikram-ı ilahi. Ee, insan şöyle düşünmeli böyle bir durumda. Evet, öyle bir musibet yaşıyorum ki hafizan Allah, e, ömür boyu da bu üzüntü gitmeyebilir. E, ama altı üstü kısa bir hayat değil mi? E, arkası ahiret madem bizi bekliyor. Önemli olan sonsuz hayatta gülmek. Geçici hayatta sürekli gülsen ne olur ki gibi düşünerek kendisini teselli etmek. Yine Risale-i Nur'dan bir cümle daha e, okumak istiyorum. O belalar ehemmiyetsiz fani şişelerimizi ve cam parçalarımızı kırmalarıyla baki ve uhrevi elmasları bize kazandırıyorlar diye sabır içinde şükretmeliyiz ve sevinmeliyiz. Evet, yani fani şişeler, cam parçaları var elimizde dünyevi e, nimetler bakımından. Onları kırıyor Cenab-ı Allah. Fakat kırmakla kalmıyor, baki elmaslara, uhrevi elmaslara çeviriyor. Yani böyle e, sinematografik bir sahne aslında.
Şişeleri kırıyor ama kırıklardan elmaslar meydana geliyor. Kırmasaydı elmaslar meydana gelmeyecekti. Evet, elbette ve elbette meşkuk, muaccel bir menfaati kaybeden, muhakkak ve müeccel bin menfaati kazanan, elim teessürat göstermez, meyusane feryat etmez. Yani şüpheli peşin bir menfaat var. O da bize menfaatli olup olmayacağı kesin değil. Yani bu dünyevi nimeti kaybetmeseydik dünyada bize hayrı dokunurdu, faydası dokunurdu ama bu şüpheli. En sevdiğimiz şeylerin bile bize büyük şerleri dokunabilir. Biz onu bilmiyoruz. Fakat onu kaybetmekle muhakkak ve müeccel bin menfaati kazanan. Bu sefer kesin menfaatler geliyor, şüpheli değil. Sabrettiğimiz takdirde onların getireceği menfaatler kesin. Yani bir nimetin bizde olmasının bize hayırlı, dünyevi bakımdan hayırlı olacağının bir garantisi yok. Fakat onu kaybedersek, kaybettiğimizde onun uhrevi bakımdan bize binlerce menfaat kazandıracağı kesin. Sabretmek şartıyla. Olur geçen musibet istikbalde telafi, üçü veren üç yüzü kazandıran etmiyor elbette hiç hasaret. Halini istikbale tebdil eder zihimmet. Evet. Üçü veriyorsunuz, üç yüz kazanıyorsunuz. Zarar ettim diyorsunuz, yanlış. Çünkü üçü verip de üç yüzü almak zarar e, alameti değil. Halini istikbale tebdil eder zihimmet. Hakiki himmet sahibi e, elindeki sermayeyi e, istikbali satın almakta kullanır. Şimdiki zamanı tüketmekte kullanmaz. Üçü verip e, üç yüzü alan birisi de büyük bir ticaret yapmış demektir.